Türkiye'de hukuku yönlendiren bir anlayış direksiyona tam geçmiş vaziyette. Bunu hayatın her alanında hissedebiliyoruz. Hemen hemen e, insanlar bunu çok yakından görebiliyorlar, hissedebiliyorlar. Muhalefetin elinde olan çeşitli e, kamuoyunu aydınlatacak araçlara hükmeden ve bunların e, kullanılmasını engelleyen baskıcı bir anlayış var. Bunu her alanda olduğu gibi burada da izliyoruz. Ama bunları aşacak Türkiye'de bir irade ortaya çıktı. Bizim şu anda yapmaya çalıştığımız, Türkiye'de var olan bütün bu baskıcı anlayışlara karşı bir direnç kalesi oluşturmak ve buna da en uygun partinin biz Milliyetçi Hareket Partisi olduğunu düşünüyoruz. İnşallah Milliyetçi Hareket Partisi'nde oluşacak bu yeni yapının bu tür hukuksuzlukları da ortadan kaldırabilecek bir sağlam irade ortaya koyabileceğini söyleyebilirim.
Yani bu aslında e, Türkiye'de e, son beş altı yıldır e, yaşanan bir garabet. E, Türkiye'de hukuk devletinin ortadan kalktığı, e, bağımsız yargının ortadan kalktığı, e, dolayısıyla özgür medyanın da e, tamamen sıfırlanmaya çalışıldığı bir süreçten e, geçiyoruz. Bugün e, bir iktidarın havuz medyası var, bir de iktidara e, yanında e, politika e, yapan merkez medya dediğimiz bir medya var. E, muhalif kanallara da yoğun bir e, baskı var. İşte bunun da son örneği Can Erzincan T V'de olduğu gibi e, tamamen muhalif olan yapıları da hiçbir gerekçe göstermeden e, kapatan e, bir zorba e, devlet yapısının hakim olduğu bir süreçten geçiyoruz. Yani Türkiye tek sesle ve tek adamla yönelik bir çalışmanın içerisinde, ondan dolayı e, bu süreç e, yaşanıyor. Aykırı sese tahammülün e, olmadığı bir Türkiye hedefleniyordu. E, adım adım o noktaya e, doğru gidiyor. Burada da aykırı tüm sesler çeşitli gerekçelerle, e, çeşitli nedenler üretilerek susturulduğu bir süreçten geçiyoruz.
E, basın özgürlüğü kitlelerin e, doğru habere e, veyahut da doğru bilgiye ulaştırılması için çok önemli argümanlardan bir tanesidir. E, özellikle demokrasi gelişmiş ülkeler açısından bakıldığında e, basın özgürlüğü olmazsa olmazlar arasına girer. Hal böyle olduğu içindir ki e, her kesimin sesinin duyurulması, e, bunların e, kamuya ulaştırılması, insanlara ulaştırılması çok önem taşımaktadır. Bunları izleyip izlememek bırakın insanların tercihi olsun. İnsanlar bu konuda tercihte bulunsunlar ki bununla ilgili birçok seçenek de mevcut. E, ve bunun değerlendirilmesini e, hukuki, hukuk dışı yollarla değil de e, insanlar, vatandaşlar kendileri değerlendirmeleri yapsınlar. Eğer böyle olursa e, özlediğimiz Türkiye hayaline, e, demokratik, hukuki temellere dayanan bir Türkiye hayaline e, ulaşabiliriz düşüncesindeyim.